Bu takla atan. Aa farklı lan. İzleyelim bunu da. Başka video mu? Ya izleyeyim ne amına koyayım kaç gün.
Allah belanı versin.
İzle ya. <laughs> Dayıya ne oluyor oğlum bir dakika. Bir saniye durun. Tövbe yarabbim. Arabaya, araba mı bozuldu?
Merhaba dostlar. Öncelikle yeni bölüme hoş geldiniz. Vakit kaybetmeden ilk kaza ile başlayalım.
Piston mu?
Umarım beğenirsiniz.
Aha fren. Debriyaj mı fren mi?
Oy! Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Tüh!
<laughs> İşte sen şurada. Amına koyayım otuz birdesin bak şurada. <laughs> Hayal ettim ya. Hani <laughs> bir dönüyorsun. Burada bir tane minibüsteki <laughs> abi var. Neyse artık otobüs müdür nedir, V I P araç mıdır? Bizim aklımıza niye böyle pis şeyler geliyor ya? <laughs> Kapı açılmış korkusu vardır ya. <laughs> Bir dönüyorsun böyle bir tane abim Allah belanı versin diyor. Tövbe tövbe ya.
Oy! Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Hey Allah'ım ya.
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Tüh!
İyi ya, ya iyi ki o evin oto...
Garaj kapısına bakarsanız yol, rampa aşağı. O panikte siz bırakın el frenini, arabayı sola
<laughs> Altı bütün evin içine girdi zaten.
döndürmek bile güç. Abimiz en doğrusunu yapmış. Tabii soğukkanlı olsa, kazasız belasız durdurabilirdi. Ayrıca sürücü gayet iyi. Fark ettiyseniz garajındayken emniyet kemerini takıyor.
Şey vardı ya bir ara metrobüs kazası mıydı? Çıktı birileri dedi ölü var bilmem ne var, herkes kan döküyor kan ağlıyor falan. Bir tane kız mı öyle bir haber yapmıştı? Bin yaralı var.
Olay İstanbul Sultangazi'de oluyor.
<laughs>
İ E T T otobüsü ile otomobilin çarpıştığı kazada bir kişi yaralandı. Videoyu tekrar izlediğimde otobüsün geldiği yöndeki yaya ışığı kırmızı yanıyor. Bu da otobüsün yeşil ışıkta geçtiğini gösterebilir.
He.
Ama bazı durumlarda geçerli değil.
Ya bunun bunun olayı çıktı mı ortaya ya? Bu niye yol vermiyormuş? Ya bunun bir açıklaması zaten olamaz da bu öğrenildi mi bu? Haberi oldu mu hiç biliyor musunuz?
Yaptığını görüyor musun? Bak terbiyesiz. Terbiyesiz. Bildiğin önüme kırıyor bak. Sağa geçiyorum. Sağa geçiyor. Sola geçiyorum.
Bunu izlemiştik hatta dedik bir ceza yemiş galiba. Ehliyeti alınmamış bir şey, herkes götünden bir şeyler attı ama.
Vermediği söyleniyor.
Bildiğin önüme kırıyor bak.
Ha dur bakayım.
Vermiyor. Kaynağın birinde para cezası kesildiği söyleniyor.
Ha.
Bildiğin önüme kırıyor bak. Sağa geçiyorum.
Caydırıcı cezalar olmazsa, sonuç olarak bunlar gerçekleşebilir.
Doğru.
Umarız, bu görüntüleri bir daha paylaşmayız.
<laughs> Tövbe yarabbim, nasıl bir efekt. Adamın bacakları koptu orada, çatıya ses koymuş. Allah'ım beni affet ne olur, gülüyorum, başıma gelmesin böyle şeyler. Çok dikkat ettiğim şeyler bunlar, ne olur Allah'ım ya. Çıt etti ya. Dayı sen niye burada kapını açıyorsun? Yeter yeter. Yeter şerefsiz.
Yolda scooter kazasına denk geldik. Scooter kullanırken trafik kurallarına uyunuz. Kask ve eldiven takmayı unutmayın. Scooter tek kişi kullanın. Elektrikli scooter yönetmeliğinde şunlar yazıyor.
Ha iyi dinleyin bak, mart martılara onlara bunlara binip amına koyayım. Ekstrem sporcu gibi her yerden inip çıkan atlayan tipler var ha.
Araçlar yaya yollarında kullanılamayacak. Scooterlar bisiklet yolu veya şeridinin olduğu yerlerde taşıt yolundan sürülemeyecek. Bu araçla, azami hız sınırı elli kilometre ve üzeri olan karayollarında da kullanılamayacak.
Ne uçacak mı amına koyayım? Kaç para? Ayakkabısı da çıktı garibimin.
Rize'de sahipsiz köpeklerden kaçarken yola atlayan üniversite öğrencisi, otomobilin altında kalmaktan son anda kurtuluyor. Köpeklerden kaçmaya başlayan öğrenci yola atladı.
<laughs> Ya bu seslendirme ne Johnny?
Üniversite öğrencisi, bu sırada seyir halindeki otomobil sürücüsünün dikkati sayesinde kazadan son anda kurtuldu. Köpekleri kovalayarak Nuri'yi otomobile alan araçtakiler, öğrenciyi kaldığı yurda bıraktı.
Ne, Nuri için buradan bir yakın abi. Nuri kurtulmuş. Korkutucu bu arada ya.
Bu bayağı gündem olmuş demek. Nuri Ahmet efendim abi senlik değil kardeşim.
Araba kaydı kanka sen.
İyi iyi, bizde bir şey yok.
Aa devam var dur.
Sakin sakin sakin. Hiçbir şey yok, sakin. Emniyet kemeri takılıydı.
Bir
Bir tanıdık geldi lan.
sürüklenmişiz bin dokuz yüz elli beş metre. Emniyet kemeri takılı olmasa ölüyordum.
Lan bu dağda mahsur kalan çocuk değil mi ya? Değil mi? Ona çok benziyor lan.
Bir sürüklenmişiz bin dokuz yüz elli beş metre. Emniyet kemeri takılı olmasa ölüyordum.
<laughs> Vallahi o ya.
İçeride başka kimse var mı? Yok, hayır, içeride başka kimse yok.
Yok abi ben çekim yapmaya girdim çıkıyorum.
Ee, yaralı yok ama şu an yolu
ters çevrildi. Kanka çocuğa çarpıyordu. Çarpmamak için. Ben çarpmadım.
Ya içeride kimse var mı? Peki biz yolda birilerine çarptık mı hiç?
Var ya dışarıda duruyor bak, beyaz. Beyaz
O beyaz var ya, beyaz. Evet. Ona mı çarptık?
Adam bastı da kurtarmadı.
Öyle bir kaza yaptık ki yani araba takla attı, böyle sürüklendik. Parçalar bunlar. Bak kafamı vurdum. Emniyet
Bana laf söylüyor. Ha bir ara kavga etmiştik ya. Kavga ben etmedim de o biraz sinirlenmişti kardeşim benim.
kemeri çok önemli çünkü hiçbir yere kıpırdamadık. Yani sıkıntı yok. Allah'a şükürler olsun yaşıyoruz. Kafam kanamış gibi de. Bir yerim kanıyor ama nerem bilmiyorum arkadaşlar. Arabanın bütün parçaları şu an.
Kaza geçirenin açıklaması. Arkadaşlar bugün Antalya Kundu yolu istikametinde başımıza korkunç bir kaza geldi. Arkamızdan gelen motorcu kaza görüntülerini an ve an kaydetti ve şans eseri ben de içeride kendi kameramı test ediyordum. Bir anda böyle trafik kazası geçirdik. Tüm sevenlerime geçmiş olsun mesajları atan herkese çok teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun kardeşim benim. Allah kurtarmış burada içindeyse.
Umarım kimsenin başına böyle bir kaza gelmez.
Bu şekilde.
Vay be.
Şu abiye bir bakalım. Abiye çarpmışız karşı şeritten geçerken. Selamünaleyküm abi.
Ya manyak mısın?
Sende bir şey var mı?
Ya bir de öyle bir hızlı geçtiniz ki tişörtüm çıkmış. Onu almaya gittim.
Çenen kanıyor gibi.
Aa, oo, harbiden yandan yemişler lan.
Oo.
Karşı şeride geçip araca çarpmış.
Tamam. Ambulans falan aradın mı abi? Sana biz yandan mı girdik abi?
Yok ya yandan değil. Arkadan vurdunuz da sol hasar almış.
Diğer şeritten ta buraya geldiler. Ben yolumdan gidiyorum, adam üstüme çıktı.
Yok yok doğrudur.
Benimki pek.
Sana mı o zaman geldi buradan buraya geçti.
Oğlum ben anlamadım, bu çocuk arabanın içinde mi arkadan gelen mi olayı da bilmiyor. Kazayı görünce indi araya mı araya mı araca mı girdi? <clears throat>
Teker falan patlamış.
Oğlum içindeyse görmedim hiçbir şey kameranın arabanın içinde olan bir olay.
Emniyet geldi. Ambulans da geliyor sanırım.
Biz de bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Umarız daha kötü kazalar yaşanmaz.
Bir kayıp iyi Allah'a şükür. Geçmiş olsun eklesin herkese sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Geçmiş olsun kardeşim.
Şans eseri aracın içinde kayıt halindeydim o anda.
Ha dur, açıklama var.
Ve arkadan da motorlu bir araç geliyordu.
He.
Onun da kafasında GoPro vardı ve o da kaydetti.